Mutlaka hepimiz bir şekilde bir yerlerde şahit olmuşuzdur. Bazı dükkanlarda duvarda bir tabela asılıdır. Üzerinde de başka yerde şubemiz yoktur yazar. Dükkanın içine bakarsınız, tıklım tıklımdır, kapısında insanlar kuyruk. İşte bu manzaranın kişi versiyonuna da başarılı ve kazanan bir tek kişilik şirket, yani solo girişimci olmak diyoruz. Başarılı ve kazanan bir solo girişimci olmak için illa işini büyütmek, illa milyonlarca lira yatırım almak ya da illa yanında onlarca kişinin çalışması gerekmez. Solo girişimciler serbest çalışan değillerdir. Ancak illa ekip kurmak ya da büyütmek hedefinde de değillerdir. Teknolojiden destek alarak bilinçli bir tercih ile tek başlarına çalışan ve üreten kişilerdir. İşlerini tek başlarına kuran, işinin tüm yönleriyle kendileri ilgilenen ve işlerini kendileri yürüten ve para kazanan kişilerdir. Yazar, psikolog, diyetisyen, konuşmacı, koç, danışman, sanatçı, sunucu, fotoğrafçı, pastacı, tasarımcı, içerik üreticisi, mimar, mühendis, avukat, doktor ya da eğitmen olabilirsiniz. Öte yandan şu anda bir kurumda çalışıyor ancak kariyeriniz için başka şeyler yapmayı da düşünüyor olabilirsiniz. İnsanlar çoğunlukla büyük bir şirket olmayı hayal ettikleri için değil, böyle kendi zamanlarını kendileri yönetebilmek, daha yüksek bir refaha sahip olmak ve aslında en önemlisi yetenekleriyle kendilerine özgü bir şey yapabilmek amacıyla bu yola çıkıyorlar. Hayat artık tek bir kariyer için oldukça kısa ve kendi kariyerini başkalarının seçim ve tercihine bırakmadan şekillendirebilmek ve yönetebilmek de mümkün. Küresel iş gücünde yaklaşık 1,5 milyar kişinin solo girişimci olduğunu ve %40'ının bu işi tam zamanlı olarak yaptıklarını biliyor muydunuz? Forbes'ta 2023 yılı Şubat ayında tek kişilik şirket devrimi tüm dünyaya yayılıyor başlığıyla yayınlanan bir makale vardı ve bu konu bu makalede de çok detaylı bir şekilde ele alınmıştı. Buna aynı zamanda One Person Business da deniyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun öngörülerine göre de geleceğe doğru ilerledikçe solo girişimcilerin yükselişine daha fazla tanık olacağımızı rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Kariyerlerinde çok başarılı, çok deneyimli olsalar bile müşterilerimden sıkça duyduğum bir cümle vardır. Derler ki başarılı olacağımı bilsem kendi işimi kurmak, kendim için bir şey yapmak isterim. Tabii şimdi bunu denemeden bilmek imkansız. Ancak denerken işi şansa bırakmak da anlamsız. İlla riskli olacak diye bir şey de yok bu arada. Ancak kazanan bir solo girişimci olmak istiyorsanız dikkatli, akıllı ve stratejik hareket etmelisiniz. Atacağınız adımların ise bir sırası var, bir stratejisi var, bir mantığı var. Ve izleyeceğiniz bu adımları eğer bilemezseniz ve doğru adreslere ulaşamaz iseniz daha baştan para, enerji ve zaman kaybedersiniz. Eğer sağladığı kazançta istikrarlı, talep edilen ve rekabet avantajına sahip bir solo girişimci olmak istiyorsanız önce tutarlı ve etkileyici bir kişisel markaya sahip olmalısınız. Kendinizi doğru konumlamalı, işleyen basit ama akıcı bir iş sistemi kurmalı. Kendinizi de hizmetlerinizi de anlatmaktan çekinmemelisiniz. Dolayısıyla müşterilerinizi de kendinize kolayca çekebilmelisiniz. 15 yıllık kurumsal hayatımda büyük şirketlerde çalışıp yöneticilik yaptıktan sonra 2016 yılının sonunda işten ayrıldım. 2017 yılında iş fikrimi ve ne yapabileceğimi düşündüm. İş fikrimi buldum. 2018 yılında da girişimci oldum. O zamandan bugüne yaptığım işin içinde bulunduğu pazarı ve sektörü domine eden, inovatif, saygı ve güven duyulan, itibarı yüksek ve gelir akışında devamlılığa sahip bir iş sistemim var. Ve benim amacım etkili bir kişisel marka inşa etmenizi, akıl, para, zaman ve enerji gibi tüm kaynaklarınızı doğru yönlendirerek başarılı ve kazanan bir solo girişimci olmanızı mümkün olduğunca kolaylaştırmak ve hızlandırmak. Tek dayanağınızın, tek hazinenizin, tek sermayenizin kendiniz, kişisel markanız ve yetenekleriniz olduğu bu solo girişimcilik yoluna en güçlü şekilde çıkabilmeniz, bu yolda mümkün olan en doğru ve sağlam adımlarla ilerleyebilmeniz için online kurs versiyonunda bu masterclass'ı hazırladım. Bu eğitimimde anlatacağım konuları detaylı bir şekilde sunum üzerinden ilerleyerek tek tek anlatıyorum. Bu eğitimde pembe hayaller yok, boş hikayeler yok, kestirme kolaycılıklar yok. Bir kafede bugün de ofisim burası temalı kahveli laptoplu fotoğraf paylaşıp doğru düzgün bir iş sistemine sahip olamamak yok. İstersen yaparsınlar hiç yok. Acısı da dahil gerçekler, yol haritaları, rakamlar ve başarısı ispatlı nokta atışı stratejiler ve kazandıran formüller var. Ben Banu Çakar. Türkiye'nin ilk ve tek kariyerde markalaşma akademisi Career Brand Akademi'ye hoş geldiniz. Kişisel markanızla, etkileyici iş sisteminizle, rekabet gücü yüksek ve kazanan bir solo girişimci olmak istiyorsanız başlayalım.